Even acting like I won't push a button, touch a button, and leave a boy's head tops. Hey, up, switch and swerve. Ego gets the urge. No worries if your Cody's dying on the curb. I've seen the curve. Mind different on my word. I can see the way these niggas try and front like they put in work. Yeah, I'm on my worth. Every single twist turn nothing. I can see a couple boys fronting. Why they even acting like I won't push a button, touch a button, and leave a boy's head top. Hey, up, switch and swerve. Ego gets the urge. No worries if your Cody's dying on the curb. I've seen the curve. Mind different on my word. I can see the way these niggas try and front like they put in work. Yeah, I'm on my worth. Every single twist turn nothing. I can see a couple boys fronting.
Sevgili dostlar, hoş geldiniz hepiniz. Müziği kapatırsam bura. Hoş geldiniz efendim. Milli aradayız bildiğiniz gibi. Milli arada siz sevgili dostlarımızla beraber bir program yapalım dedik. Ama asıl programın nedeni, yapmamızın nedeni daha doğrusu sizle beraber ya bizim sizlere teşekkür etmemiz aslında. Onu söyleyelim. O yüzden geldik bugün stüdyoya ve sizlerin karşısına gelerek sizlere teşekkür etmek istedik. Neden teşekkür etmek istedik? Son programımız 30.000 seviyesinde izlendi ve bu 30.000 seviyesinde izlenen programımıza yaklaşık 2800 beğeni de gelmiş. Yani çok teşekkür ediyorum gerçekten, evet çok da huzurlu ve mutlu olarak geldik. İşimizin yaptığı, daha doğrusu işimizin yapmanın vermiş olduğu mutlulukla birlikte geldik karşınıza. O yüzden bir program gerçekleştirelim ve şöyle ufak bir sistem kombini yapalım dedik. Hanging diye başlık attık. Buradaki, yani bu program içerisinde değerlendireceğimiz hiçbir karşılaşmanın ideal tercihi yok. Yani siz böyle dediniz ama o zaman ben bunu idealleştireyim, işte atıyorum 1000 misli kombinime koyayım. Öyle bir şey olmayacak. Bunu belirtelim program içerisinde. Kategori haline getirmeyeceğiz herhangi bir şeyi. Karşılaşmaları da anlatamayacağımızdan dolayı, çünkü milli karşılaşmalar. Ben efendim Beyaz Rusya'nın burada şöyle çıkacağını düşünüyorum, böyle oynayacağını düşünüyorum. Yok Ermenistan böyle oynar. Yok Türk milli takımımız belki hani biraz daha aşinayız Türk milli takımımıza ama bir şey anlatmak çok zor değil mi? Kulüp arasından sonra, kulüp liglerinin aralarından sonra özellikle bunları tahmin edebilmek, sürekli değişen oyuncularla birlikte zaman zaman sistemin değişmek zorunda kaldığı dönemler de olabiliyor. O yüzden çok fazla bu karşılaşmalar üzerine teknik analiz falan değerlendirmesi yapamıyoruz ve bu yönde çok bildiğimiz şeyleri özellikle bilgi anlamında sizlere aktaramıyoruz. Sadece bunları iddaa anlamında ilk defa da uzun süredir yapmıyorduk böyle bir şey. Belki 8-9 ay olmuştur. Yazları yapıyoruz mesela veya böyle aralarda, dinlendiğimiz aralarda yapıyoruz. Bir sistem kombini hazırladım ben. 4, 5, 6. Varsa 22 liranız hazırlayın. Onu da misli olarak yapmayın, yani 44'e falan çıkarmayın. Varsa 22 lira kenarda orada burada, ki bu 22 lira olarak oynanmıyor artık. 30 biliyorsunuz en düşük oynanma şekli. O yüzden Maksimum 44 lira oynayabilirsiniz diye söyleyelim. Misli 2 yaparsınız sistem 4-5-6'yı. Bu şekilde isterseniz değerlendirme yapabilirsiniz. Oranı söyleyeyim ben size isterseniz. 561 oran. Bir de beğeni gönderirseniz çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yani asıl burada sizin karşınızda olmamızın sebebi ve şu anda dinleniyorken de geçenlerde bir programda yaptık. Evden yaptık, o ayrı bir konu ama şu anda dinleniyorken de karşınıza gelip bu programı yapmamızın asıl sebebi, buradakiler yatar tutar, bunlar çok önemli değil bizim için. Gerçekten geçen hafta bize göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka. Bizlerin de üzerine, yani üzerimize düşen sorumlulukları da yerine getirdiğimizi çok netlikle görebiliyoruz. Patlayan maçlara hiç bulaşmadık. Kanal performanslarından yine bir tanesini gerçekleştirdik. Sadece Nürnberg maçı haricinde 8'de 7'lik performans ve tüm mavilerin kazanması bizler için tabii ki de çok çok önemliydi ve akabinde katıl butonunda yapmış olduğumuz Spor Toto programında da, daha doğrusu Spor Toto içerikleri yayınında da program yapmadık ama arkadaşlarımıza detaylı olarak aktardık. Bu sezonun 3. kez 14'ünü yakaladık. Tabii biz 14'ü yakaladığımız zaman grubumuzda yer alan arkadaşlarımız ki 320'yi geçti oradaki katıl üyelerimizde, Spor Toto Atistics özel katıl üyelerimizde 300 geçti. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Aynı Delux grubundaki arkadaşlarımız gibi onlar iyiden iyiye doldurdular. Yine 1000 sınırını geçirdiler. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Onlara da ekstra olarak şükranlarımı iletiyorum tabii ki de ve güzel mesajlar aldığım için de oldukça memnunum. Yani hem iddaa analiz programında hem Spor Toto içeriklerimde muazzam bir haftayı geride bıraktığım için de oldukça da keyifli olduğumu söyleyeyim ve sizlerden yine beğeni gelirse çok çok memnun oluruz. Herhangi bir limitimiz falan yok ama gelirse yayınlarız ederiz falan diye. Siz gönlünüzden geliyorsa, güzel şeyler de aldıysanız buradan beğenileri gönderebilirsiniz. Şöyle 15 dakikalık 20 dakikalık bir program yapalım dedik sizlerle beraber. Evet, Mehmet Günaydı desteklerini göndermiş bize. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey'e. Adanalı 01 yine her zamanki gibi yine desteklerini göndermiş. İyi yayınların olsun demiş kardeşim demiş. Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi saygılarımı da iletiyorum. Ve 20 Atistics TV üyeliği göndermiş Adanalı abimiz. Çok teşekkür ediyorum. Yurt dışında yaşıyor kendisi. Ona da sevgilerimi iletiyorum her zamanki gibi. Haydi bre. Seni çok severek dinliyorum demiş. Telegram kanal linkinde sıkıntı var. Duymanı isterim demiş. Bakarız, kontrol ederiz. Açık kanalımızı diyorsun herhalde. Tekrardan kontrol ederiz. Bir değişiklik var mı yok mu? Ona göre detayları paylaşırız sizlerle beraber. Genelde yorumlar sabitinde aşağıda paylaşıyoruz zaten. Biliyorsunuz efendim. Furkan, çok teşekkür ediyorum. Bir babadır bizim için demiş. Eyvallah kardeşim, çok teşekkürler. Furkan'ın da bizlere vermiş olduğu destek, teknik destek, onun dışında karşılaşmaları takip etmesi ve kanalımızı sürekli olarak Takip ederek yıllardır benim yanımda yer alması benim için çok önemli. Furkan'a da teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım neler seçmişiz. Türk milli takımımızın karşılaşmalarını değerlendirmedik. Bugün de karşılaşmalar var. Pro kasalarda ve Delux grubumuzda. Pro kasalarda yine Win Prize etkinlikleri, yüksek misli olan etkinlikler vesaire devam ediyor tabii ki de. Ancak gruplardaki misli adetini biraz düşürdük. Bir tık yani hani 1000 değil de 400'e kadar düşürdük. Atıyorum Star'da 4000-5000 bandı değil de onları da 2500 bandına düşürdük. Bu arayı böyle geçireceğiz ve yine dolu şekilde rekorlarla inşallah yine hafta sonu itibariyle önümüzdeki haftayla beraber başlayacağız tabii ki de. Şu an biraz bir dinlenme var ama tabii ki de içeriklerimiz devam ediyor ve bu içeriklerimizin az devam edeceğini duyan arkadaşlarımız olsa da bu kadar fazla insanın da aramıza katılması gerçekten çok çok gurur verici. O yüzden o arkadaşlarıma da özellikle WhatsApp Pro'ya katılım gösteren arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Deluxe'ı söylüyorum zaten. Deluxe'da her gün aramıza katılan çok arkadaşımız oluyor. Onlar da bizim genel fikirlerimizi merak ediyorlardır diye düşünüyorum ve o yönde de bizlere saygı gösteriyorlar diye umuyorum. Yani burada para var falan filan diye tabii ki de para kazanacağız, ayrıdır konu ama hep gelecek diye bir şey yok. Özellikle bu milli aralarda hep derim bunu Bora. Milli aralarda hep sıkıntı olur falan. Ondan sonra bir şeyler yayınlarız değil mi? Ekip yayınlar. Postları yaparım falan. Ondan sonra bir bakarsın 3 oranlar 7 oranlar havada uçuşuyor. Yıllardır böyledir bu. Severim ben milli araları. Hem dinleniyorum hem üstümde baskı olmadığı için 7 oranlar, 10 oranlar, 20 oranlar falan çok hoşuma gidiyor. Tabii Toto ile ilgili soranlar var. Milli arada yayın yapacak mısınız dışarıya diye. Tuttolig'le alakalı soru soranlar var. Tuttolig katıl butonunda yaptığımız zaman yayınlarımızı olmuyor arkadaşlar. Donuyor yani. Mesela ilk 3 haftayı mı yaptık Tuttolig'i dışarıda? O kaldı. Artık önümüzdeki hafta salı günü ilk Toto programımızda sizlerle beraber yapacağız. Tuttolig tekrardan başlayacak. Yani o PlayStation kazanma, forma kazanma etkinlikleri tekrardan salı günü başlayacak. Onu söyleyelim. Milli arada çekmiyorum Toto'yu. Yine katıl butonundaki arkadaşlarıma gönderdim. Neden? Onu da burada söyleyeyim isterseniz. Milli arada Toto'ya para yatırılmaz. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Ufak bütçelerle farklı kolonlar dağılımı yapıyorsanız da iyiden iyiye düşürmek gerekiyor. Sürpriz çıkmazsa çok ciddi zarar edebilirsiniz çünkü bunu da belirtelim. Ama biz çok rahat geldiğimiz için yine çok güzel bir içerik hazırladık arkadaşlarımıza ve gönderdik. Halil İbrahim Karakaya, çok teşekkür ediyorum efendim size de süper sticker'la bize desteğini göndermiş. Evet, bakalım mı Bora? Sorular mı var? Varmış. Onları da isterseniz cevaplayabilirsiniz canlı yayın bittikten sonra. İsviçre, İspanya, Pazar günü mü bu maç? Bir de Fransa-Belçika maçı var. Hangi gün bilmiyorum ben. Fransa-Belçika maçı pazartesi olabilir. Onu söyleyeyim. Bakalım. Bundan sonra tarihlerini de ekleyelim değil mi yan tarafına?
Fransa 9 Eylül'de, İzmir'in kurtuluşunda önemli bir tarihte 9 Eylül'de ve diğer maçta 8'inde Pazar günü oynanacak. Bu karşılaşmaların skorlarını doğru bilirseniz zaten artık söylemeye gerek yok. 3 kişiye efsane Delux hediyesi veriyoruz ve bize için X adresimiz üzerinden yazabiliyorsunuz. Nereden yayınlanıyor bunların sonuçları? Hem Instagram adresimizden, official resmi Instagram adresimizden hem de X adresimizden yayınlanıyor. Buralardan takip edebilirsiniz kazanan kişileri. Bunu da söyleyelim. Evet, geçelim Bora. Bakalım neler var, neler yok. Peki. İlk maçımız Ermenistan Letonya mı? İrlanda İngiltere. Peki. İrlanda İngiltere. Şimdi çok bariz İngiltere'nin favori olduğu bir karşılaşma. Dediğim gibi bir şey anlatamam. Anlatırsam da yalan söylemiş olurum. İngiltere böyle, İngiltere şöyle, yok İrlanda Cumhuriyeti şöyle falan. Konuşabileceğimiz şeyler var tabii ama çok uzun uzadıya konuşmak yanlış bu karşılaşmalarda. Çünkü bir hani Arsenal Brighton maçını bir şeye dayandırarak konuşuyoruz ya. Erken seans, herkes 1.5 üstünde bir oynayacak, iki tane atacak, şöyle olacak, böyle olacak. Brighton'da şu sıkıntı var. Daha doğrusu olumlu yönde artılarını görüyorum. Sorunlar olabilir. Evet, bir yerde yakalayabilir, gol bulabilir. Şimdi burada bunları pek konuşamıyoruz. Yani şunu diyemiyorum. İrlanda Cumhuriyeti sürpriz yapar. Efendim ben öyle düşünüyorum gibi bir yorum yapamıyorum burada. Niye yapsın? Yani nedenini araştırıp çıkarmak lazım. Ve bunu somut bilgilerle beraber siz sevgili dostlarımıza paylaşmamız lazım. Ama böyle bir şey yok elimizde. İngiltere'nin kadrosuyla İrlanda Cumhuriyeti'nin kadrosunu kıyas edebilir miyiz normal şartlarda Bora? İstediği kadar İrlanda'da oynanıyor olsun. Ki ada futbolu diye bakıldığında tümüyle beraber yine aynı coğrafyanın da bildiğiniz gibi yani yakın coğrafyalarında takımları. Ama İngiltere bu deplasmanda kazanır diyebilmek için ve oynamak için de daha doğrusu 1.34, 1.41 bandından maç sonu 2 ya da deplasman 1.5 gol üstü ideal şekilde değerlendirilebilme anlamında söylüyorum. Bu maça çok fazla para yatırılması lazım. Yani ne alabilirsin ki deplasmanı? O yüzden zaten seçtik bugünkü böyle karşılaşmaların ciddi anlamda bir şeyi var. Sıkıntısı var. Yani ideal almamak gerekiyor bu karşılaşmaları. O yüzden söylüyorum. Onu bir kapa istiyorsan Bora. Deplasman 1.5 gol üstü mesela 1.65. Şimdi 1.65 evet güzel. Çok yüksekte oynanmasa üçlü bir kombinde, ikili bir kombinde iş yapabilecek bir tercihmiş gibi gözüküyor ama buna gitme taraftarı değilim diye anlatmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü paralı oynamıyorum.
Paralı da önermiyorum. Yani biz bu milli arada ortalığın canını okuruz, kazanırız falan gibi bir iddiamız da yok. Ve olmamalı da zaten. Dinlenmemiz de gerekiyor mental anlamda. Acayip yoğun bir dönem geliyor. 3 ay kafamızı hiç kaldıramayacağız. Halamıza, teyzemize ki 2 gündür ziyaret ediyorum mesela insanları. Millet diyor ki sen yaşıyor musun? Yani YouTube'da görüyorlar beni ama sen yaşıyor musun diyorlar. Çünkü öyle bir hayat yaşıyoruz ki sürekli maç, transfer, işte gündem programları, efendim işte Instagram'a girdik artık, oradaki içerikler, oradaki içeriklerin kontrolleri falan çok ciddi bir yoğunluk var. Ve bu yoğunluk içerisinde sakin kalarak bu karşılaşmaları denemeler, altını çizerek denemeler yapmamız gerekiyor. O yüzden diyeceğiz ki İngiltere İrlanda'dan tabii ki de kadro kuvveti anlamında güçlü. Uluslararası bir turnuva biliyorsunuz. UEFA Uluslar Ligi yavaş yavaş da adapte oluyoruz, alışıyoruz. B grubunda oynanacak ve şampiyon olanın doğrudan Dünya Kupası'na gideceğini düşündüğümüzde de artık aslında değil mi Bora, bir hedefin de olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bu hedefler doğrultusunda mantıken hareket etmek lazım. Ben İngiltere'nin zaten milli takım olarak size yıllardır anlattığım seviyede loserlığından bahsediyorum sürekli olarak. Ama tabii bu maçta loserlığı işe yarar yaramaz onu bilmiyorum. Ya da loserlığı öne çıkar çıkamaz daha doğru bir ifade. Diyorum ki kazanırsa 2-1 kazansın İngiltere, 1-0 kazansın. Handikap sıfırdan ben bu karşılaşmayı 22 liralık ya da o 44 liralık yapacağım sistem kombininde 2 misliden 4-5-6'da değerlendireyim. 4.09 oranı var. Yatacağım oran 4 yani, onu söyleyeyim. İngiltere 3-1 kazandı. Ben demiyorum. Ben İngiltere kazansa da olur benim için. Kazanmasa da olur. Göz ucuyla takip edeceğim mücadeleler. İnanın izleyeceğim mücadeleler değil. Hepsinin özetine bakarım, o ayrı. Ama izleyeceğim mücadeleler değil. Büyük ihtimal ailemizle zaman geçireceğimiz bir periyotta da oynanacak zaten bu karşılaşma. Göz ucuyla, saatten, telefondan falan bildirimle takip edebileceğimiz bir karşılaşma olacak. Tek tercihim 4.09 İngilizler. Tırnak içinde değerlisini söylemek istemiyorum. Tek farklı bence maçı kazanır. 4.09 ama bir nedeni yok. Çok ciddi bir nedeni yok ve somut veriler yok elimizde. Teknik analiz kapsamında bir şey söyleyemiyoruz. Devam edelim. Maçımız bu. İşaretledik, geçtik. 4.09. Hangi maç? Ermenistan Letonya. Çünkü benim listemde altlı üstlü. Sen yanlış yazmışsın herhalde oraya. O yüzden göremiyorum da zaten buradan. Normal. Ermenistan Letonya maçında da çok kabiliyetli olan bir Letonya'dan bahsedemiyoruz milli takımlar bazında. Ama Ermenistan'la oynayacakları için biraz olsun açılma ihtimalleri ve o bizle yapmış olduğu maçlardaki fizik kondisyonlarını çok net olarak görmüştük. Yani Letonyalı futbolcuların fiziklerine baktığımızda bizim takımdan en az 6 ila 7 oyuncunun da çok ciddi anlamda Avantajlı olduğunu da görebilmiştik. Ama tabii ki de fizik sadece tek başına futbolda yeterli olan unsurlardan bir tanesi değil. Litvanyalılarda da aynısıdır, değil mi? Letonyalılarda da aynısıdır. Estonya'ya bakıyorsun, orada da aynıdır ama teknik beceri tabii ki de çok önemli futbolda. Kabiliyet çok önemli ve bunu doğru uygulayan takımların da sahada olması gerekiyor. Yani bakıldığında tabii ki de Ermenistan'ın yine çok önde olduğu bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor ve Ermenistan evinde oynamış olduğu milli karşılaşmalarda rakibi ne kadar iyi olursa olsun ki bize karşı oynamış olduğu veya diğer karşılaşmaları da hatırlayın yine. Önemli milli takımlara karşı oynamış olduğu mücadelelerde hep tehlike yaratan bir takım. Gol yönünden. Yani gol yönünden de sıkıntı yaratabilen bir takım. O yüzden bu karşılaşmada diyoruz ki potansiyel Letonya'nın gol atıp atamaması. Yani 0-1. Hep bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani Letonya bu maçta 2 gol atarsa chat'teki arkadaşlarım sonradan yazarlar, yorumlara da yazarlar. Şaşırır mıyız hepimiz 2 gol atarsa? Şaşırırız tabii ki de. Yok canım o kadar da değil deriz, değil mi? Bir gol atarsa olabilir deriz. Ermenistan önde oynuyor. Arkadaki boşlukları Letonyalılar, özellikle hücum hattı fena değil Letonya'nın. Kullanmıştık çünkü bunu. Letonya gol bulabilir diyebiliriz. Ama Ermenistan'ın Letonya'ya karşı, bu fizikli takıma karşı gol potansiyeli kaç? Ben buradan çıktım yola. Kaç sence Bora? Bir milli maç bir de. Öyle düşünmek lazım. 3 diyebilir misin? Ben diyemem. Diyen varsa 3 yazsın aşağıya. Ben diyemem. O yüzden orası da 1-2. Yani 1-2, öbür taraf 0-1. Getirisi ne olabilir? 2-3 gol bandı olabilir. 1.84 oranı var. Bunu da bu şekilde değerlendirdik efendim. Ama dediğim gibi bunlar aşabilir. 2-2 olur, 5-0 Ermenistan kazanır. Aman efendim nasıl oldu falan demememiz gerekiyor. O yüzden çok bir nedene bağlı olmadan buradan 1.84 oran alabilmek adına böyle bir değerlendirme yaptım efendim. Naçizane tabii yine benim kendi fikrim. Çok da kayda almayacağız bunları, onu söyleyeyim size. Çok böyle aman bunu yapmışız normal liglerdeki programlar gibi işte Reels'ları hazırlayan Apo falan, yani tutmayacağız yani bunları, değerlendirmeyeceğiz, onu da belirtelim. Hollanda Bosna Hersek olması lazım. Doğru mu? Doğru. Burada da Hollanda ile Bosna Hersek'i değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki de bir hücum ekolünden bahsediyoruz Hollanda tarafında. Bosna Hersek'in böyle zaman zaman sürprizleri var arkadaşlar deplasmanlarda biliyorsunuz. Ve sezon da yeni başladığı için, tabii bu tüm takımlar için de geçerli. Sezon da yeni başladığı için şöyle bir yorum da yapabiliriz dış etken olarak. Sadece bunu biraz somut olarak yapabiliriz. Kulüp oyuncularının kendi kulüplerinde yerleri sağlam ise 11'de oynuyor oyuncular ve artık yerleri sağlam gibi gözüküyor. Bu milli arada, özellikle ilk milli arada, bu Eylül ayında olan milli arada 7 senedir falan anlatıyoruz bunları. Ne yapıyorlar sevgili dostlar? Çok fazla kendilerini kasmıyorlar. Sakatlık yaşamasınlar diye. Kendi kulüplerinde problem çıkmasın diye ve hatta ve hatta bununla ilgili de yine anlattığım detaylar, anekdotlar var. Haberler de var zaten oradan aldığımız kesitler, gazete küpürlerinde yazan röportajlar da yine çok fazla var ve ben buralardan sizlere sürekli olarak detaylar da veriyorum. Bazı Kulüp teknik direktörleri milli takım teknik adamlarına bu konu hakkında da bir briefing demeyeyim ama en azından bir uyarıda bulunuyor. Yani benim oyuncuya biraz dikkat edelim. Çok fazla yormayalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diye kendi aralarında biliyorsunuz yıllardır özellikle büyük milli takımlar içerisinde çok fazla konuşuluyor. Ama iş milli takım seviyesine geldiğinde de duygular da kabarık olabiliyor ve milli takımdan milli takıma göre de milli duygular da değişebiliyor. Örnek veriyorum, bir Kosovalı'nın oynamış olduğu oyun ki Kosova hani sonradan bağımsız olan bir yer. Sırplarda da yine bu çok milli duygularıyla oynarlar. Türkler değil mi bizler? Acayip yani o milli formayı giydiğin zaman yemişim abi kulüp takımını diye falan yerden yere atar oyuncular kendilerini. Öyle de olması gerekir zaten birkaç istisna dışında. Diğer tabii ki de milletlerden de örnekler verebiliriz ama anlatmak istediğimi anlattım sanırım diye düşünüyorum. O yüzden hızlıca geçiyorum ve diyorum ki Hollanda'nın zaten bir hücum takımı olarak tamamıyla bekleyecek olan Bosna Hersek'e yine bu karşılaşma genelinde maksimum 3 gol atabilme ihtimali vardır. Maksimum. 2-0 diyorum ben ama 3-0 olsun ya da 2-1 olsun. Bosna Hersek geçişten buldu bir tane. 2-1 ya da 3-0 gibi skorlar olabilir. Bu 2-0 ve 3-1'lik, daha doğrusu 2-1 ve 3-0'lık skor kapsamında benim buradaki değerlendirmem yine 1.84 orandan 3.5 gol altında bir tercih olacak ve sistem kombininin 3. karşılaşması olacak efendim. Bunun da oranı yine dediğim gibi 1.84 bandında karşılaşmanın cumartesi 21.45'te başlayacağını söyleyelim. Lüks Beyaz Rusya ile pazar günü saat 16'da oynayacak sevgili dostlar. Bu karşılaşmada da beni yakından takip edenler zaten milli takımlar seviyesinde Lüksemburg'u ne kadar sevdiğimi bilirler. Öyle hani gidip gezdiğimden falan değil. Neden sevdiğimi çok iyi bilirler. Çünkü Lüksemburg kendine çok yakın olan milli takımlara karşı sürekli olarak ofansif futbol oynayan bir takım. Beyaz Rusya'da şöyle bir durumu var son dönemde. Biraz bunu İsrail milli takımında görmüştük son 2 senede. Şey gibi böyle lig, işte Hollanda 2. Ligi gibi falan bitiyor maçları. Ado Den Haag, atıyorum Telstar. 5-3, 3-3, 3-1. Yani milli takım maçı mı başka bir şey maçı mı belli değil. Şimdi Beyaz Rusya'nın maçlarının böyle bitmesinin sebeplerinden bir tanesi kadrosunda bulunan oyuncu profillerinin tamamen hücuma yatkın olması ve çok fazla koşmamaları. Yani topun peşinden çok fazla koşan bir oyuncu grubuna sahip değil Beyaz Rusya. O yüzden rakipler çıktığı zaman biraz laubali olabiliyorlar. Ama hücum gücü yüksek olan bir rakip varsa karşısında özellikle yine kalelerinde fazlaca gol görebilme ihtimallerini görüyoruz. O yüzden otelden gitmenin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yine riskli tabii ki de, yine oran var. Diyorum ki Lüksemburg Beyaz Rusya'ya 2 tane gol atar. 1.86 oranı var. Düşüncem bu. Maçın da 2-0 2-1 sona erebileceğini düşünüyorum. Geçelim daha büyük bir karşılaşmaya. Günü 21.45'te zor maç bu bak. Yani İspanya Avrupa Şampiyonası'nda neler yaptı hepimiz izledik değil mi? Acayip iyi bir takım futbolu. Grubunda Zor rakiplerle başlamasına rağmen İngilizlere kadar falan gelen, böyle saçma sapan onların fikstürleriyle beraber gelen ama İspanya'nın hak ettiği futbolun adaletinin olduğu dönemde, her zaman olmaz futbolun adaleti, futbolun adaletinin olduğu dönemde iyi bir İspanya izledik ve hak ettikleri kupayı da aldılar. Aynı seviyede devam etmek istiyorlar çünkü bir jenerasyon yakalandı. Ancak İsviçre'nin her zaman bu milli takımlar içerisinde özellikle iç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarda yabana atılmaması gereken bir takım olduğunu biliyoruz. Ne oynayacaklarını tabii ki de bilmiyoruz. İspanya'nın daha güçlü kuvvetli olduğunu ve bugün de onların karşılaşmasının olduğunu biliyoruz ama çok önemli değil. Önemli olan tabii ki de ayrı ayrı karşılaşmaları değerlendirmek. İspanya bugün kaybetse de kazansa da zaten kazanmak adına çıkacak bu mücadeleydi. Ancak ben İsviçre'den en azından zor biraz, takım savunması çok iyi çünkü İspanya'nın. İspanya'nın golü banko mu diye konuşmuştuk değil mi yazında? Burada da banko mu? Evet, bir golü bence banko. İyi takım savunması yapan İsviçre olmasına rağmen İspanya bir tane bulabilir. Ancak oynarken de bir tane gol yiyebilir bence İsviçre'den. İsviçre 1, İspanya ya 1 ya 2 gibi bir mücadele sona erebilir. Beklenti 1-0 İspanya tarafı gözüküyor. Umarım öyle olmaz ama yine burada gideceğimiz oran 1.83 bandında bir oran olacak. Diyeceğiz ki İsviçre bir gol atar, İspanya bir gol atar ve iki takım birbirine karşılık verir. Karşılıklı gol var tercihiyle geçiyoruz efendim. Ve pazartesi maçımız sistem kombininin 6. mücadelesi. Fransa ile Belçika oynayacak. Tabii ki de bu Fransa'nın bu mevcut Belçika'ya ki son turnuvada da yine balon olduklarını gördük. O jenerasyonu kaybettikleri için zaten hep yapmış olduğumuz bir yorum vardı. Sadece 3 oyuncu kaldı ve bu 3 oyuncuyla birlikte sadece hareketli oyuncularla futbolun oynanmayacağını ve bu 3 oyuncunun etrafında futbolun dönmeyeceğini değerlendiren biri olarak da Belçika'nın öyle sonuçlar alabileceğini düşünmüştük zaten. Gene zor işleri. Şu anda Fransa tarafında son turnuvada yine bir hayal kırıklığı yaşansa da yeni baştan bir serüven olacağı için tabii ki de daha farklı işler görebiliriz. Toparlanan bir Fransa görebiliriz. Deschamps'ın yapmış olduğu açıklamalar var vesaire. Burada Belçika oynarsa, benim düşüncem oydu burada, onu söyledim bu arada da. Dedim ki Belçika oynarsa 4-0 olabilir. Kendine gelen bir Fransa olursa. Ancak Belçika alan daraltmak adına bir futbol oynarsa ki bu maçı belki canlıdan da isterseniz takip edebilirsiniz. Bu karşılaşmanın yine 4 gol bandına gelebileceğini düşünmüyorum. Ne olur? Beklentiye gidebilir. 2-0. Bu maçın beklentisi Fransa 2, Belçika 0. Bazı yerler 2-1 yazmış. O da olabilir. Tabii ki Belçika milli takımı bu ofans gücüyle Fransa'ya gol bulamaz mı? Önde gol ararken, pozisyona girerken Fransa. Olabilir. Biz oynadığımızda duran toplardan da çok etkili olmuştu. Kaan Ayhan'ı vesaire hatırlayın. Aynı ekol mü, aynı kadro mu değil ama düşünce ve mental aynı olabilir Fransa'da. O yüzden Belçika ya bulur ya bulamaz. Fransa 2 tane bulabilir zaten. O yüzden 2-3 golle buna yazarsak yine 1.84 yapıyor. Ve bu yönde bir kombin geliştirirsek Pardon, 561 burada başka bir şeyle tabii ki de yaklaşık 600 orana yakın bir oran alabiliyoruz. Ama tabii ki de dümdüz almıyoruz. Sistem olarak alacağız. Burada önemli olan İngiltere 4.09'dan kazanması ve diğer karşılaşmalardan 3 tanesinin kazanması halinde zaten yatıracağımız 44 liranın en az 200-250 lira olarak bize geri gelmesi. 5 olursa daha fazla, yine 1000 civarında da bir miktarın bize yatması olacak. Anca böyle yapabiliriz ve bu yönde de değerlendirmeler yapabiliriz. Bunları sunmak istedim. Bu paylaşımları yapmak istedim. Beğendiyseniz tabii ki de beğeni gönderebilirsiniz. Beğenmediyseniz eleştirileriniz varsa da onları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Salı gününden itibaren tekrar geri dönüşle beraber sizle görüşeceğiz. Güzel bir Toto programıyla açılış yapacağız ve Perşembe günü de yine büyük programımızda karşınızda olacağız. Programın sonunda tekrar ve tekrar tüm arkadaşlarıma en son programa göndermiş olduğunuz beğeni ve tabii ki de rağbetten dolayı, 30.000 seviyesindeki rağbetten dolayı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.